<laughs> Bunun nasıl başardığını gerçekten merak ediyorum. Yani beni elimi tuttuğunda bile midesine kramplar giren o kızı herkesin, o herifin gözünün önünde beni öpmeye nasıl ikna ettiğini çok merak ediyorum. Hem de kafasına dayalı bir silah olmadan. <laughs> Belki de görünmez bir silah dayamışımdır kafasına değil ama kalbine. Boşver hayatım ben sözümü tuttum sadece Büyütecek bir, bir şey yok. İnanılmazsın gerçekten. Gerçekten hiç kıskanmıyorsun değil mi? Ay kim kim kıskanıyor? <laughs> ben hayatım ben. Bu ateşli gençleri gördükçe 35 plus halim aklıma geliyor. <laughs> ah yalnız gençlerin ateşi çabuk söndü. Baksana kız sevgilisini öptüm. Ortadan kayboldu. Sarı Ne var hayatım? Bunu söylediğime inanamıyorum. Ama Doruk Bey kadınlar tuvaletini bastı. şu kapıyı artık saçmalıyorsun. Bana saçmalamaktan bahsetme. Doruk insanlar kapıdalar ve burası bir kadınlar tuvaleti. Sen bana bir açıklama yapana kadar bu kapı açılmayacak Zeynep. Sitare Somer olmanın ilk kuralı duygularını hükmedebilmektir. Bir daha düşün. Bunu yapabilir misin? duygularına hükmedebileceğini bana ispat edebilir misin? Benden ne istiyorsanız yapmaya hazırım. Çünkü ben sizin gibi güçlü bir kadın olmak istiyorum. Yeter ki içimden şu zavallı kızı çıkarın. Yılbaşı partisinde... ...Doruğun gözleri önünde... ...Ozan'ı öper misin? Ama no, no. ben Ozan'a hiçbir şey hissetmiyorum ki. <laughs> ben sana duygularına hükmetmekten bahsediyorum. Sen Ozan'a bir şey hissetmiyorum diyorsun. Kusura bakma Zeynep'ciğim ama senin sitare Somer olman için daha 40 milyon fırın ekmek yemen lazım. Öperim. Ben bu duyguları istemiyorum çünkü. Onlardan kurtulmak için gerekirse kalbimi söküp atarım. Peki. Diyelim ki yaptım. Bunun arkasında durabilecek misin? Doğruğun oyununu bozacaksın. Egosunu kıracaksın. Planını yıkacaksın sana hesap soracak. Karşısında dimdik durabilecek misin? Duygularını yok sayıp onun seninle oynadığı gibi sen de onunla oynayabilecek misin? Oynarım. O benimle nasıl oynadıysa ben de onunla aynı öyle oynarım. Sen benden hesap mı soruyorsun? Hı? çünkü ben anlayamadım da. Yani çok saçma çünkü. Yani bu gereksiz öfkeni de anlayamıyorum. Ne hakla? Aramızda bir şey mi var bizim? Beraber miyiz biz? Gerçekten ya an anlayamıyorum bu öfkeni. Üstelik Ozan var biliyorsun değil mi? Ozan kim? Hı? O gözümün içine baka baka dudaklarına yapıştığın adam kim? Hatırlatayım sana kim olduğunu? ...seni yanlış anlayan adam. Hani seni yatağa atamayınca... ...koridorda yarı çıplak seni kovalayan adam. O adamla öptün sen. Bu adam benim işim. Elini tutarken bile mideme kramplar giriyor. Bunlar senin sözlerin Zeynep, benim değil. Hani o bomboş gözlere artık aşık aşık bakamıyordun. Sahte dokunuşları seni diken diken ediyordu. Bunları sen söyledin o gözümün önünde dudaklarına yapıştığın adam için söyledin. Şimdi aynı öperken yaptığın gibi gözümün içine bak ve bunu neden yaptığını söyle. <laughs> ben ne yapıyordum burada? Herif tuvalette şov yapıyor. Ben de burada şampanya mı içeceğim oturup? Bir yere gitmiyorsun, gel buraya. Daha fazla dikkat çekmeye gerek yok. Gözümüz, kulağımız orada zaten. Sakin ol, sakin ol. <laughs> Tuvalette arıza varmış diyor. Tabii yerse. Doruk Bey resmen kızın o tuvaletine daldı. Zeynep gerçekten içeride mi? Zeynep babasının öpüştü Bu da bir şeyler dönüyor ama hadi bakalım. Hadi hayırlısı. Arkadaşlar siz hala neden buradasınız? Hani şirkette başka tuvaletler de var ya... ...bu hala arızalı dedik. Haydi. Ay sen içeride olduklarına emin misin? Hiç çıkmıyor içeriden. Sen o herifle sadece iş yaptığını... ...bana kendi ağzınla itiraf ettin. Şimdi gözümün içine bakıp... ...bana ne masal anlatıyorsun? Ben sana yalan söyledim. Ne? Yani o gece... ...internette yayılan görüntüleri bir türlü Ozan'la aşamıyordum. Ne yapsam hırsımı alamıyordum. Ama sayende o gece aldım hırsımı. O gece sarhoş kafayla yani onu cezalandırmak için seni kullandım belki de. Sayende onu süründürdüm. Peşimden koşturdum. Sayende açtık biz o geceyi. Sen değilsin. Gerçekten sen değilsin. Ne kadar iddialı bir söz. Yani tamam... ...biraz aklımı karıştırmış olabilirsin. Ayarlarımla oynamış olabilirsin ama... ...abartmayalım yani. Birkaç kapı önü... ...kaçamak buluşma. İşte bir sarhoşluk sabahlaması. Bu kadar yani ne paylaştık ki biz? Ha? Birbirimizi ne kadar tanıyoruz ki? Zeynepciğim... Canım içeride misin tatlım? Bak merak ediyoruz seni. Kapıda kilitli giremiyoruz. Bak sesler geliyor. Yani ajansla gereksiz olay haline geldik. Ne olur yapmayalım yani yetişkin insanlarız. Yüz yüze bakacağız değil mi? Kalbini mi kırdım? Egonumu bilmiyorum ama Üzgünüm. Gerçekten özür dilerim. Yani bu kadar büyüyeceğini düşünememiştim. Merak etme. Bu halin ne kalbimi ne de egomu kıramaz. Dünyayı, bir damla, yana yana ben... Bak geliyor. Ağzını açmıyorsun tamam mı? Bir serserilik yapmıyorsun. Konuyu kapatıyoruz. Aa Dorukçum neredesin? Parti yeni başlıyor. Sen. Sen yanlış bir adamsın sen. Sen çok yanlış bir adamsın. Sen doğrusundan oldun. İyi sanırım parti bitti. Bu gece tavladın tavladın Meluş. Yoksa tavlayamazsın. Senin için. Çıkabilirsin hayatım. Arıza varmış gibi yaptı. Kimse gelmeyecek. Açın. Gel. Gel benim güzel kızım. Gel. Gel.